Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün nazal aspiratörle burun temizliğini paylaşmak istiyorum sizinle. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle bebek yerine bize akıllı köpekçik eşlik edecek. Hemen e, ürünleri gösteriyorum. Burun aspiratörünü en bütçe üründen başladım ben. Çünkü hepsi aynı işlevi görüyor. Baby Plus'ın ürünü tercih ettik. Mutlaka yanında eşlik eden ürünümüz ise serum fizyolojik. Ben bunları böyle yirmili almayı tercih ediyorum. Çünkü daha ekonomik oluyor. E, hemen yeri gelmişken de göstereyim. Serum fizyolojiyi açtıktan sonra eğer bitirmediyseniz kapağını sert bir şekilde bastırdığınızda şu şekilde çıt sesiyle beraber kapanmış oluyor ve hiçbir şekilde dökülmüyor bastırsanız bile. O yüzden böyle güzel bir kullanımı var. Ee, bir diğeri ise burun aspiratörün yedek filtreleri. Bu yedek filtreleri hemen size göstereyim. Şöyle tek tek paketlenmiş şekilde geliyorlar. Açıyoruz ve direkt ucuna takıyoruz. Hemen bebeğin burnunu nasıl temizlediğimizi de göstereyim. Serum fizyolojiyi alıyoruz. Burnuna şu şekilde damlatıyoruz. Eğer küçükse birkaç damla yeterli, büyüdükçe bu damla sayılarını arttırıyoruz. Şu şekilde kapattığımız zaman zaten göstermiştim, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hemen bebeği ters çevirip şu şekilde pışpışlıyoruz ve buradan zaten burnundan sular akmaya başlıyor. Bazen hiç nazal aspiratöre gerek kalmadan mendille sildiğiniz zaman burnu temizlenmiş oluyor. Eğer e, baktınız ki tıkanıklık geçmedi, o zaman hemen tekrar yatar pozisyona getiriyoruz ve burun deliğinden şu şekilde çekiyoruz. Böyle yaptığınız zaman zaten burada biriktiğini göreceksiniz. Ben yıkamadan önce şöyle bir taktik uyguluyorum. Burnunu sildik bebeğin. Zaten bu mendil kirlendiği için de bu şekilde dışarı doğru üflediğiniz zaman hemen birikintiyi boşaltmış oluyorsunuz ve çıkarıp yıkamanız çok pratik hale geliyor. Eğer uç kısmında hala çıkmayan kalıntılar varsa kulak pamuğundan destek alıyorum ben. Şu şekilde ıslatarak içerisine gezdiriyorum ve ucu, tem- ucu temizlenmiş oluyor. Aslında burun temizliğini yapmak işte bu kadar basit. Eğer sizlerin de kullandığı farklı yöntemler varsa lütfen bizimle paylaşın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.